Şimdi sizi işini aşkla yapan öğretmenlerle tanıştırmak istiyorum. Eğitim sisteminin yapboz tahtası olduğu bir ülkede işlerini bütün zorluklara rağmen yapmaya çalışıyorlar. Üstelik sadece ders anlatmakla yetinmiyorlar. Öğrencileriyle birlikte kamera karşısına geçiyorlar. Eğitim sistemini film çekerek eleştiriyorlar.
Siz oğlum burada. Bize güvenmiyor musunuz?
Selam da vermiyorsun artık. Nereye böyle?
Hem yönetmenim, hem öğretmenim, hem de rol arkadaşım.
Her şey çocuklarımız, biz de onlara yardımcı oluyoruz.
Yönetmen, oyuncu, kameraman, her şeyden önce öğretmenler öğrencileriyle birlikte kamera karşısına geçip film çekiyor, eğitimin sorunlarını anlatıyorlar.
Okulda yaşadığımız birebir sorunları aslında biz kamera arkası ve kamera önüne getirdik.
Tezer Taşkıran Ortaokulu'nda görevli 18 yıllık bir öğretmen Fatih Akdoğan. 6 ay önce Tuzla'da düzenlenen uluslararası bir film festivaline gitti ama festivale Türkiye'den hiç katılım yoktu.
Festivale gözlemci olarak gittim. Ve festivalde bizim tek bir filmimiz oynatılmadı. Çünkü filmimiz yoktu. Biz bunu yapabilir miyiz? Çocuklarla birlikte çalışabilir miyiz? Öğretmenlerin meslek gelişimi için bu alanı kullanabilir miyiz diye bir düşüncemiz gelişti.
Tuzla Film Atölyesi'ni kurdu. Projeye diğer okul öğretmenleri de katıldı. Kısa sürede 22 kişi oldular.
Aslında bir çılgınlıkla böyle bir başladığımızda ne kameramız vardı bizim, ne böyle bir eğitim materyalimiz vardı. Sadece bir proje vardı. Yerel belediyeden destek aldık.
Çocuklarla bir şey yapacak olmak fikri çok cazip geldi.
Hepsinin branşı farklı. Kimi beden eğitimi, müzik, resim, İngilizce, kimi de sınıf öğretmeni. Senaryo yazıp kamera karşısına geçiyorlar, oyunculuk yapıyorlar. Eğitimin sorunlarını çektikleri filmlerle anlatıyorlar. Öğrenci ve öğretmenler bu defa 8 dakikalık kısa metrajlı bir film için kamera karşısına geçtiler. Aslında hem kamera karşısında hem de kamera arkasındalar. Şu anda da geri dönüşüm konulu kısa bir film çekiyorlar. Öğrencilerin saçı, makyajı onlara emanet, filmlerin montajını, müziklerini de kendileri yapıyorlar. Okul, ev ve sokakları film seti olarak kullanıyorlar. Rol arkadaşları da öğrencileri.
Kendini bir şekilde derste gösteremeyen öğrencileri aslında seçmeye çalışıyoruz.
Bu tür şeyler öğrenciyle öğretmeni biraz daha kaynaştırıyor. Çok farklı tanıdığımız öğrencilerin çok yetenekli olduklarını görebiliyoruz.
Güzel vakit geçiriyoruz. Sonuçta eğleniyoruz. Yani yarı çekim yapıyoruz ama yani yarı da eğleniyoruz aslında.
Çok güzel şeyler katıyor bana. Öğretmenlerimle de bunu yapmaktan çok keyif alıyorum.
Daha şimdiden 6 kısa film çektiler. İlk filmleri Asmi'nin Elması. 1. sınıf öğretmenlerinin çocukları motive etmek için kurdele takma ve elma kızartma yöntemlerini eleştirdiler.
Biz bu yöntemin öğrencilerin özgüvenlerine zarar verdiğini düşünerekten bir film çektik. Bu yöntemi kullanan öğretmenlerden eleştiri aldık ve bu da hoşumuza gitti.
Yurt dışındaki belli çocuk filmleri festivallerini tarayıp altyazılar yazıp bunları oradaki yarışmalara göndermek istiyoruz.
Öğretmen ve öğrenciler destek bekliyor.
Desteklerine de ihtiyacımız var. Bu maddi olarak değil ama manevi, maddi hiç fark etmez.
Gece gündüz demeden o